Biz Erciyes Koleji.
Kayseri şehrin her köşesinde farklı tarihi ve kültürel güzelliklere rastlayabilmeniz mümkün. Bizler Erciyes Koleji öğrencileri olarak Kayseri'de huzurun adresi Seyyid Burhanettin Türbesi'ni ziyaret etmiş bulunmaktayız.
Ömrünün son yıllarını Kayseri'de geçiren Mevlana Celaleddin Rumi'nin hocası Seyit Burhanettin Hazretleri'nin türbesi bugün en çok Kayseri'de ziyaret edilen türbelerin başında gelmektedir. Seyit Burhanettin'in asıl ismi Hüseyin olup 1165 yılında Özbekistan'ın Tirmiz kentinde doğmuştur.
Seyid Burhanettin tasavvuf ilmini sadece Mevlana'ya değil uzun yıllar boyunca gittiği her yerde öğrenmeye çalışmıştır. Seyid Burhanettin ömrünün son 9 senesini Kayseri'de geçirmiş ve 1244 yılında vefat etmiştir. Seyid Burhanettin ölüm haberi üzerine matem törenleri tertip edilmiştir.
Kayseri Valisi Seyyid Şemseddin Mevlana Hazretlerine mektup göndererek hocasının vefatını bildirmiştir. Mevlana hocasının kabrini ziyaret etmek için Kayseri'ye gelmiştir. Seyyid Şemseddin'in bütün kitaplarını Mevlana Hazretlerine teslim etmiştir.
Seyyid Burhanettin Türbesi, Talas Caddesi üzerinde kendi adıyla anılan büyük mezarlığın içinde bulunmaktadır. Seyyid Burhanettin Türbesi, Ankara Valisi Abidin Paşa'nın yardımıyla Kayseri Mutasarrıfı Mehmet Nazım Paşa tarafından 1892 yılında yaptırılmıştır.
Türbe kare planlı olup kesme taştan yapılmış, üzeri kubbeyle örtülmüştür. Seydi Burhanettin Türbesi 19. yüzyılın yapılmasına karşılık Selçuklu üslubundadır. Giriş kapısında kitabesi bulunmaktadır. Seydi Burhanettin Türbesi içerisinde kubbe altında Seydi Burhanettin Hazretlerinin sandukası bulunmaktadır.
Türbenin etrafında son dönemlerde oluşturulan türbeler odalar vardır. Türbe 1981 yılından itibaren Kayseri Müze Müdürlüğü'ne devredilmiştir.